Merhabalar. Bugün ilk mahsullerimizi aldık ve kavanozları dolduracağız. Babam bana birazcık anlattı nasıl kavanozları dolduracağımızı ve e, ilk defa bu sene kavanozları ben dolduracağım. E, o yüzden biraz heyecanlıyım. Heyecanımı yatıştırmak için hemen başlayacağım ben. Babam da size bir iki bir şeyler anlatacak.
Evet arkadaşlar, ayın on beşinde, on beş Temmuz'da bu sezonun ilk ballarımızı sağmıştık. on beş on altı Temmuz'da da dinlendirme kazanını koydum ben. Hatta normal şartlarda Bodrum'a indirebilirdim ama Bodrum'a indirmedim. E, arabanın içi müsait olduğu için dinlendirme kazanını arabaya koydum. Arabada on beş on altı Temmuz'dan beri e, hareketsiz duruyor. E, üzerine balın üzerine çıkan köpüğünü aldım. E, bal da bayağı da berraklaştı. Versene kızım. Şöyle göstereyim. Gayet çok güzel berraklaştı bal. Dinlendirme kazanının faydası bu. Yani bu şekilde e, kavanozlayıp isteyen arkadaşlarımıza işte vereceğiz. Minel de çok heyecanlıydı. Ne zaman dolduracağız, ne zaman dolduracağız? Dedim ki Minel, bayağıdır sana video çekmiyoruz. Gel bal doldurma videosu çekelim. Onun derdi tabi bal doldurmak değil de kendi e, ballarını doldurmak. Kaç kilo bal yaptı arın? Ne?
altı kilo.
<laughs> Niye öyle az yapmış?
Bu, bu sene senin kovanların da az yaptı öyle.
Ee,
Pek şey değil zaten. Ama ayçiçeğinde, ayçiçeğinde bir
Baba bir şey sorabilir miyim? Islanıyor ya elim, sıkıntı olur mu?
ayçiçeğinde bir yirmi kilo falan bekliyorum.
ayçiçeğinde olur canım. Kestanede biraz sorun yaşadık değil mi?
Evet.
Tam istediğimiz gibi, hayal ettiğimiz gibi olmadı ama, ama Allah bereket versin, yeter.
Allah bereket versin tabii çok yani yine.
Altı teneke balımız oldu.
Evet, altı tane.
Bunları kavanozlayacağız. Değil mi?
Evet.
Nasıl dağıtacaksın? Senin küçük kavanozları koyalım senin balını. Yarım kavanozlara. Yarım kilolukları. Sen öyle dağıt.
Öyle yapacağız artık.
Dağıtacaktın değil mi balını? Öyle konuşmuştuk.
Evet. Evet, dağıtacağım.
Daha doğrusu kendin öyle demiştin video. Şimdi dağıtmazsan ayıp olur.
Yok canım, dağıtacağım tabii.
Hı?
Ya işte sınıf arkadaşlarıma veririm belki öyle, e, işte tadımlık olarak öğretmenlerime falan diye düşünüyorum.
Hı. Hı. Zaten bu işin en güzel yanı dağıtabiliyor olmak.
Evet.
Hı?
Ben de dağıtacağım kendi ballarımdan. Bu işin en güzel yanı dağıtabiliyor olmak zaten. En zevkli yanı balımızı dağıtabilmek, eşle dostla paylaşmak. Ee, bu satmayacağız, e, para kazanmayacağız anlamında değil. Mecburen de e, dağıtmak zorundayız bir kısmını. Zaten bu e, balın da bir zekatı var. Yani o zekatını da dağıtacağız. Ekstradan fazlasını da dağıtabiliriz yani. Ama senin kovanını sen hepsini dağıtacağım demiştin arkadaşlarına.
Evet.
Zaten polenlerini dağıttın. Kaç kilo polen dağıttın?
Yani kaç kilo dağıttım? Kilosunu bilmiyorum ama beş kavanoz falan dağıttım herhalde.
Evet. Şimdi bu balın en dikkat etmemiz gereken şey dolumda su. E, suya hiç temas ettirmeyeceğiz. E, dinlendirme kazanının da e, beklemesinin en güzel yanı da o. Bal ağır olduğu için dibe çöküyor. Üst kısımlarında ayrı e, kavanozlayıp onlara dikkat edeceğiz. Mesela son on kavanozu ayıracağız. Ona dikkat edeceğiz yani. Hani o, o ballar riske girebilir üst kısmı.
Son on kovan.
Ha.
Yani bal dibe çöküyor.
Yani her ne kadar sırlanmış da olsa bu biraz tam sırlatamadık. O yüzden e, balın dibi daha kaliteli. Yani e, dip kısmı daha garanti diyeyim. Kaliteli demeyeyim. Aynı bal ama su bakımından e, suyu dikkat edeceğiz. Hijyen önemli. Elimizden geldiğince temiz dolum yapacağız. Sonuçta insanlara yediriyoruz. Değil mi Mine?
Evet.
Evet. Başka diyeceğim bir şey var mı? Kapatalım istersen videoyu. Böyle devam etmeyelim. Böyle bitmeyecek çünkü ben biraz ben de dolum yapayım.
Yani şey soracağım sana. Balı neden dinlendirme kazanında bekletiyoruz? Yani neden dinlenme ihtiyacı duyuyor?
İşte şimdi e, balın içindeki köpüğü mesela şu saklama kabına versene. Ben üstüne almıştım oraya, bak orada gösterelim. Aç kızım onun kapağını. Yardımcı ol bana. Şimdi bak bu şöyle göstereyim kameraya. Bu balın üzerine çıkmıştı. Bu köpükten kurtulabilmek için. Zamanla balın üstüne doluyor. Ee, dolduğunda bunu almak için de bekletiyoruz şeyde, dinlendirme kazanında.
Anladım.
E, içindeki petek parçacıkları bilmem ne, ne her ne kadar süzgeçten geçirmiş olsak da gene de kalıyor. O parçalar yukarıda kalıyor. O yüzden son beş kavanozu on kavanozu dikkat edeceğiz yani.
Anladım.
Genelde olmaz yani. Çok ince süzgeçten geçiriyorum ben bunu ama olsun yani usul, usul bu.
Anladım. Peki sen kendi kovanlarından kestane balında ne kadar bekliyorsun? Yine böyle aman pardon çiçek balı.
İşte ya çiçek balı olur yani şimdi on beş,
Allah.
dikkat et. Dursun tam akacak, altında zaten şey var. Leğen var.
Gitti.
Çiçek balı olur. Şu anda mevsim çiçek balı için çok güzel gidiyor. Havalar çok güzel. Çok da güzel bal geliyor. Kestane balının üç dört katı e, bal olur diye düşünüyorum
Bana versene ben şey yapayım.
Peki kestanede neden beklediğinizden az oldu onu açıklayın.
ben. Ara ara yağmur yağdı. O yağmur da kestanenin balını kesti.
Peki.
Ee, bana öyle de geliyor ki bir önceki yıllara göre biraz kestane oranı da düşük. Ee, bir önceki yıla göre.
Yavaş.
Ee, daha çok sanki ıhlamur biraz daha ağırlık. Son zamanda ıhlamurdan çok aldı. Ee, seni geçen sene mesela e, ıhlamur balı donduğunda kavanozda e, baktığında şöyle üst kısmında yüzde yetmiş oranında kestane varsa öyle tahmin ediyorum ki bu sene yüzde altmışa geçmez yani.
Anladım. Yani bu
Tabii tahmin bu yani. Balımızı analiz ettirmedik de. Tahmin yani. He.
kestane balı bizi biraz üzdü ama.
Yo, üzmedi, Allah bereket versin. Yeter kızım, daha ne olacak?
Ya tabii altı kavanoz yet aman altı kavanoz demişim. Altı teneke yeter ama benim benim kovanım beni üzdü.
Yeter yeter. Gidip geldiğimiz emeği, emeğimiz çıktı yani, yeter.
Benim kovanım beni üzdü.
Hadi bir kapanış konuşması yapsan. Kapatalım videoyu. Az önce dedim gene kapatmadım, muhabbet açtım.
Herkese hayırlı bayramlar. Büyüklerimin ellerinden öperim. İnşallah bir dahaki bayramımız maskesiz, koronasız geçsin. Yani dileklerimiz bu yönde. Görüşmek üzere. Videolarımızı beğenip takip edin.
Instagram'dan da takip edin.
Evet, Instagram <laughs> Instagram'da da e, İsu kuzum var.
Evet, ben varım.
Instagram'ı da İsu takip ediyor. Hadi onun da ne oradaki ismi ne ki Instagram'da?
Beesfather.
O da mı beesfather?
Hı hı.
Tamam, İsu'ya teşekkür ederim. Ben Instagram'ı beceremiyorum çünkü. O takip ediyor. Ona da teşekkür ediyoruz. Senin hadi.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.